Arkadaşlar hepinize Sakarya'dan selamlar. Bugün belki de çoğunuzun ilk kez göreceği bir araçla beraberiz. Arkamda bin dokuz yüz elli kilogramlık bir Kangoo bulunuyor. Bu araç bu kadar ağırsa ne demek oluyor? Arkadaşlar arkamdaki araç bir elektrikli Kangoo. İçerisinde kırk dört kilovatlık bir bataryaya sahip, üç yüz kilometre menziliyle beraber tamamen elektrikli, yüzde yüz elektrikli bir Renault Kangoo ile beraberiz. Bugün Sakarya Ernaz Bayi'nden bu aracı teslim aldım. Sağ olsunlar bana oldukça destek oluyorlar. Her zaman bu araçları rahat rahat çekiyoruz. Bugün de bu Kangoo'yu sizlerle beraber inceleyeceğiz. Ben bir ortalama on kilometre sürüş yaptım ama sürmesi çok basit. Ya zaten elektrikli araçların bildiğiniz üzere genel olarak sürmeleri çok basit ama bu arabada hakimiyet de çok güzel. Etrafa çok rahat bir şekilde hakim olabiliyorsunuz. Özellikle denemenizi, sürmenizi, test etmenizi öneririm sizlere. Gelin beraber arkamızdaki aracı detaylı bir şekilde inceleyelim. Ben çok merak ettiğinizi düşünüyorum. Özellikle şu anda market işi yapanlar, küçük bir bakkal işletenler ya da şehir içi teslimatlar yapan arkadaşlar bu aracı çok sevecekler. Yakıt yok denecek kadar az. Çevreye kesinlikle zarar vermiyorsunuz. Çok konforlu bir araç kullanıyorsunuz ve arıza problemi yok. Bildiğiniz üzere elektrikli araçlar problemsiz oluyorlar. Ticariler artık elektriğe dönüyor. Başka markalarda da görüyoruz. Umarım onları da test edip sizlere de aktaracağım. Ama şu anda hafif ticaride alabileceğiniz tek elektrikli araç Renault Kangoo. Başlayalım. Her zamanki gibi arkadaşlar anahtarımızla başlıyoruz. Kapılarımızı açıp kilitlemeye aslında çok ihtiyacımız yok çünkü anahtarsız giriş var. Ve ayrıca aslında burada en güzel donanımlardan biri şöyle kilit mekanizmamızı arkadaşlar buradan açıyoruz. Ön bölümden şarj edebiliyoruz. Öncelikle şundan bahsedeyim. Başta sizlere ticari dedim ama bakarsanız bu aracın görünümü ticari. Bu araba ruhsatta otomobil arkadaşlar. Yani her sene muayeneye girmeyeceksiniz. Hız kurallarında bir binek araçla aynı seviyede olacaksınız. Arkadaşlar karşınızda gördüğünüz araç Renault Kangoo E-Tech. En dolu versiyon. Görüp görebileceğiniz tüm donanımlar var. Çarpışma önleyici, şerit takip, yorgunluk algılama sistemi, tabela tanıma sistemi, üç yüz altmış derece park sensörümüz bulunuyor. Arkada geri görüş kameramız var. Önde led farlarımız elbette bulunuyor. Sislerimiz led. Bence görünüm de çok güzel. Özellikle şu arkaya doğru olan kıvrımlar, hatlar çok hoşuma gitti. Ayna katlamamızı zaten görüyorsunuz. Bakın yanına yaklaştığım anda hemen kapılarını açtı, bizlere karşıladı. Ee, en önemli donanımlardan biri, ondan da bahsedeyim. Arka camlarınız elektrikli. Arkaya geliyorsunuz. Arka tasarıma bayıldım. Arka tasarım mükemmel görünüyor arkadaşlar. Bakın uzaklaştım, hemen led stoplarımızı kapattı. Sinyallerimiz halojenmiş, onunla beraber görmüş olduk. Ama bir ticari formundan alınabilecek en güzel tasarımlardan biri olmuş. Özellikle şu an kamerada bakıyorum ama kamerada tam renk tonlarını alamıyor. Şu an güneş tam tepemizde olduğu için sizler bunu canlı gördüğünüzde dediğimi çok daha net bir şekilde anlayacaksınız. Bayide sizler de görüntüleyebilirsiniz bu aracı, bakabilirsiniz. Arka tarafta Megane E-Tech'ten de hatırlayacağımız üzere bakın burada bir E-Tech elektrik olarak simge bulunuyor. Aslında bu arabanın elektrikli olduğunu sadece buradan anlıyorsunuz. Dışarıda pek fazla anlayacağınız durum yok. Yani aracın ön tarafta ızgaraları da olduğu için dışarıdan bir elektrikli aracı değil de benzinli araca benziyor. Şöyle baktığımızda bu bölümü katlayabiliyoruz. Tamam. Şu çok güzel bir malzemeymiş.
Evet, hoşuma gitti. Halı görünümlü ama aslına bakarsanız gerçek halısı alt tarafta. Burada böyle bir aşağıya su geçmesin diye de güzel plastik kaplama yapmışlar. Oldukça iyi. Hoşuma gitti. Şurada bir cebimiz var. Bu da güzel. Burada kitapçıklarımız bulunuyor. Hemen başka bir şeylerimiz var mı bakayım. Yine burada bakın ürünlerinizi bağlayabileceğiniz alanlar bulunuyor. Burada bir göz var. Ha, normalde buraya tam işte kitler geliyordur. Lastik tamir kiti gibi. Şöyle on iki volt bir çıkışımız bulunuyor. Hoparlörlerimizin biri burada. Ses sistemine beraber de bakacağız ama tam böyle istediğim seviyede değil. Biraz daha iyi olmasını beklerdim. Güzel olabilirdi. Bir de şöyle aracın alt tarafına bakalım. Çok fazla bir şey görebileceğimizi zannetmiyorum. Ama şöyle torsiyonu görüyorsunuz. Bataryalar şu orta bölümde oluyor. Elbette egzoz çıkışı yok. Gelin bagajımızı şöyle kapatalım. Bagajda herhangi bir vakum sistemi var mı ona da bakalım. Vakum bulunmuyor. Şu stop yapısına bayıldım ya. Tamamen L E D stoptan oluşuyor burası. Halojen sinyallerimiz var. Halojen fren lambalarımız var. Ama bu bölümün L E D olması daha güzel olmuş. Burada lastiklerimiz biraz dışarıda olduğu için şu şekilde bir aparatla aslında e, muayene uygunluğunu yapmış oluyor. Yani lastikler aracın içinde kalmış oluyor bu plastik sayesinde. Ve yakıt deposu var. Bu nedir? Ama belki de burası açılmıyor. Yani aynı formda sonuçta benzinli araçlar da gelecektir ya da dizel araçlar. Büyük ihtimalle o kasada bu kaldı arkadaşlar. Şarj önde olduğu için farklı bir durum. Şaşırttı bizi. Arka camlarımız renkli camlardan oluşuyor. Şöyle hemen kapımızı açalım. Arka bölümünde sizlere göstereyim. Bir cam tavan da bu araca çok yakışırmış. Ya da yukarıda havalandırma kanalları güzel olabilirdi. Yine klasik ticari araçlarda gördüğümüz şu raf oldukça güzel bir raf. Bakın boyasını asıl şimdi çok daha net görüyorsunuz. Mavi, patlıcan moru. Yani ne ararsanız var ve içindeki o böyle simleri de görüyorsunuz. Çok çok güzel. Jantlar da yine çift renk elmas kesim. iki yüz beş elli beş R on yedi kışlık lastik kullanılıyor şu anda. E, tabii ki siz aracı aldığınızda bununla gelmeyecek. Yaz, yazlıklarla gelecek. Sizlerin tasarım hakkındaki yorum nedir arkadaşlar? Şöyle bir bakın sizler de. Tasarımını beğendiniz mi? Sizlere şarj girişini göstereyim. Bu aracı aldığınızda buradan şarj edeceksiniz. Eğer evinizde şarj etmek isterseniz şu bölümü kullanacaksınız ve on bir kilowatt alabiliyorsunuz maksimum. Bu aracın yirmi ikilik versiyonları da varmış, bilginiz olsun. Sonrasında dışarıda şarj etmek isterseniz ise bu kapağı açıyorsunuz. Bu kapakla dışarıda seksen kilowatt hızında maksimum alarak kullanabiliyorsunuz. Ya bu araçla bir uzun yol yapmayı çok isterim. Özellikle de ailecek bu araçla mükemmel bir uzun yol yapılır. Şöyle şarj kapaklarımızı kapatalım. Bu durumda burası da böyle. Dışarıdaki detaylar bu şekildeydi. Tabii motor kaputumuza da bakalım. Açabiliyorsak eğer. Evet, açılıyormuş. İçeriği de sizler bir görün. Dijital gösterge yok arkadaşlar. Biraz farklı duruyor elektrikli araçta dijital göstergenin olmaması.
Evet, amortisörlü bir kaputumuz var. Burada bir yalıtım malzemesi kullanılmış ama aslına bakarsanız yalıtım malzemesine de gerek yok. Yani benzinli araçlarla ortak kullanılmış olabilir. Arkadaşlar aslında önden çeker, ön çeker bir araç. Motorumuz alt bölümde bulunuyor. Burada yukarıda ne yazıyor? D C Egeus diye bir adlandırma yapılmış. Evet, farklı bir yapı var yukarıda. Bunu daha önce görmemiştim aslında. Hemen motorumuz alt bölümde. Dönüştürücüler oluyor. Yani yüksek gerilimi aslına bakarsanız motora uygun hale getiriyor. O turuncu kablolardan yüksek akımlar geçiyor. Akümüz var burada, küçük bir akümüz. Zaten büyük olan akümüz, yani kırk dört kilowattlık olan akümüz hemen alt bölüme konumlandırılmış bulunuyor. Ön çekiş olduğu için tabii biraz patinaj çekiyor. Haliyle tork patlamalar oluyor. Aslına bakarsanız çok güçlü bir araç değil. Yani yüz yirmi beygir bir gücümüz var ama birazdan performansına bakacağız. sıfır yüzü nasıl yapacağını. Ancak pat-, patinaj biraz çekiyor. Yani kışlıklar olduğu için de olabilir çünkü şu anda biraz kışlıklara ters bir havadayız. Hava sıcaklığımız on beş derecenin üzerinde. O yüzden kışlıklar şu an tam işlevini yerine getiremiyor. Motor kaputumuzu kapatalım. Şimdi ön tarafta koltuğu hemen ben kendime ayarlayayım. Bir arka bölümü göstereyim. Bu araçların arka bölümü önemli. Bir tık uzaktayım arkadaşlar. Hemen şöyle ileri alayım. Evet. Şu anda oldukça rahat. Evet, şu durum var. Arka tarafta oldukça yukarıda oturuyorsunuz. Yani kafalıklar şu anda benim göz hizamın çok daha altında kalıyor. Önümü çok rahat görüyorum. Tiyatro pozisyonu var. Onu hissediliyor. Büyük ihtimalle aküler şu sınırdan sonra başlıyor arkadaşlar. Yani öyle bir hissiyat var ve zaten onu nasıl anlıyorsunuz biliyor musunuz? Bakın burada bir çıkıntı var. Fark ettiniz mi? Burada bir yükseklik var. Şöyle burada anlayabilirsiniz. Aküler bu koltukların altına konumlandırılmış gibi gözüküyor. Arkada güzel havalandırmamız bulunuyor. U S B çıkışımız var. iki adet. Yine bir çakmaklı çıkışımız da var. Şu alt bölümde burada da bir güzel cep yapmışlar. Bunlar hoş. Buralarda cepler yok. Eski Renault kullanıcıları bilirler. Paspastan atmalı cep olur. Şöyle güzel bir yemek yemeniz için tepsilerimiz de var. Hemen şöyle kapımı çekeyim. Camlarımızı buradan açıyoruz. Bakalım ne kadar açılacak. Oo güzel. Neredeyse tamamen açılıyor. Çok güzel. Camlarınız nasıl açılıyor mesela? Burada şunu açıyoruz ya. Diyelim ki kapıyı açtınız. Şimdi elektrik bağlantısı kesildiği için mesela camlarınızı açıp kapatamazsınız. Biraz daha farklı bir sistem var bu tarz tüm araçlarda bu şekilde. Hemen kapattığınız gibi şöyle camlarımızı da tamamen kapatabiliriz. Yüksek diye bir araç bu arada. İnerken bunu fark ediyorsunuz. Şimdi şu durum var arkadaşlar. Bakın burada bir kol var. Bu kolu çekiyorum. İki el yapamadığım için şu kafalığı da Evet, bakın böyle koltuğunuzda ön bölüme doğru alabiliyorsunuz. Bu aracın yedi kişilik versiyonlarını arkaya geçmeyi de sağlayabiliyorsunuz. Arka bölümün anahtarlarım bu şekildeydi. Şöyle asıl ön tarafa, sürücü mahalline geldiğimizde ise şerit takip sensörümüzün aktif deaktif tuşunu görüyorum. Şöyle göstergelerimizin aydınlatmasını arttırabiliyoruz. Far yüksekliğimizi buradan ayarlayabiliyoruz. E S P'yi off yapabiliyoruz. Şarj girişimizi buradan açıyoruz arkadaşlar, eğer anahtarı da açmazsak. Şimdi şöyle güzel bir döşeme var aracın içinde, onu görmenizi istiyorum. Ahşap görünümlü bir döşememiz bulunuyor. Tabii ki plastik ama çok güzel görünüyor. Yani bu arabanın içini mükemmel hissettirmiş. Buradaki ekran biraz sizlere tanıdık gelecek. Aslında Dacia grubunda da kullanılan bir ekran var ama bu biraz daha hızlı. Hı, tamam diyelim, şöyle giriş yapalım. Evet, bu biraz daha hızlı arkadaşlar. Bakın burada enerji akışını takip edebiliyorsunuz. Pillerinizle beraber. Pillerde şu anda bir kadememiz gitmiş. yüzde doksan kadar bir bataryamız var. Pil göstergesi şu gördüğünüz arkadaşlar. Çoğu elektrikli araçta görmeyeceğiniz şekilde analog tarzda. Yine bakın burada aktif deaktif olduğunu, kilovatın maksimum minimum olduğunu görebiliyorsunuz. Yani güç, bize vereceği gücün göstergesi aslında o. Yine burada power ve charge durumları, yani gaza bastığınızda buradan izliyorsunuz. Ayrıca regen yaparken şu charge bölümüne geçiş yapıyor. Yine kilometremiz yüz yetmiş hatta yüz seksen kilometre olduğuna bakmayın. Bizim hızımız limitli. Birazdan limiti göreceksiniz. E, yol bilgisayarında da şöyle değişiklikler yapabiliyoruz. Yine aslında klasik Renault göstergesi var burada. Bakımla ilgili bilgiler. İşte radyomuzu buradan takip edebiliriz. Yakıtla ilgili tabii ki bilgilerimiz oluyor. Yine şerit takibin öndeki aracı sürekli saniye bazında takip etmesi. Ve bu arada arkadaşlar bu araç da on üç bin kilometrede, yani ciddi bir kilometre yapmış. Bu gözü biraz önce sizlere göstermiştim. Oldukça kullanışlı. Hem çakmaklı girişli hem de U S B'lerimiz var. Burada da güzel bir gözümüz bulunuyor. Kararan dikiz aynamız elbette var. Aydınlatmanız halojen tercih edilmiş burada. S O S tuşumuz bulunuyor. Bu ekranda dediğim gibi şu ekranımız diğerlerinden farklı. Burada tabii de ekstra işte bilgilerimiz de var. Yakıt bilgilerini buradan takip edebiliyoruz. Bu yoldakine de bakarız. Gelirken yirmi bir yakmışım. E, yakıt bilgilerini ben sizlere anlatacağım sürüşümüzde. Bakalım radyomuzu ya da buradan ne varmış? Evet, cihazınızı bağlayıp buradan Apple CarPlay ile e, kullanabiliyorsunuz. Şöyle uygulamalarımıza bakalım. Akıllı yansıtma, radyo, müzik, uygulamalar, ayarlar olarak değişiyor. Sürüş yardımlarını görüyorsunuz. Her yardım bulunuyor. Tabela tanımasından işte öndeki aracı çarpışma önleyicisine kadar gelişmiş güvenlik sistemlerinde bunların değerlerini de ayarlayabilirsiniz. Şeritlerle ilgili bilgileri buradan yapabilirsiniz. Şeritten çıkmayı da engelliyor. Ancak adaptif cruise kontrolü gibi düşünmeyin. Koltuk ısıtmamız var. Elektrikli araçlarda olması gereken donanımlardan bu çok az bir elektrik harcadığı için klimayı bazen çalıştırmayıp bununla devam edebilirsiniz. Eko tuşumuz var. Eko'yu aldığınızda yüz onla sınırlandırıyor hızınızı, gücünüzü kısıyor. Bir dijital klimamız var elbette ki. Ee, yine aynı şekilde elektrikli araçlarda çok fazla göremeyeceğiniz donanım. Şöyle bir vites kolumuz var. Çok fazla görmezsiniz bunu. Ama bu da güzel bir hissiyat veriyor. Böyle tıkır tıkır hızlı hızlı değişik yapabiliyorsunuz.
Çünkü bir araca zarar yok. Bunun vitesle bir alakası yok. Öyle bir durum var. Yani buradaki mekanik değişimler aşağıda bir farklılık yaratmıyor. Sonuçta elektronik bir araç bu. Ya da şöyle B'ye alıyorsunuz. B'ye aldığınızda çok daha fazla rejen yapıyor. Bu rejeni buradan ayarlayabiliyorsunuz vites kolu üzerinden. El frenimiz tabii ki elektrikli el freni. Yine altta çakmaklığımız var. Yine güzel gözlerimiz var. İki bardaklığımız var. Şöyle yine güzel bir gözümüz daha var. Bunlar arkadaşlar güzel. Şuna bakar mısınız? Çok hoş. Yani böyle çekmece tarzından açılması çok kullanışlı hale getirmiş. Koltuklarımızın yapısı güzel. Bir bölümü deri, temizlemek için oldukça kolay olacaktır. Bir bölümü kumaş. Bence güzel bir şekilde ayarlanmış. Ses yalıtımına bakmak istiyorum. Neden ses yalıtımına bakmak istiyorum? Arkadaşlar bu aracı e, yine Mercedes T klas olarak da ilerleyen zamanda göreceksiniz. Mercedes'te ticarette ortak bir üretim yapıyor Renault'ya, bilginiz olsun. Bakalım ses yalıtımı, işte sürüşteki hissiyatı nasıl? Hepsini sizlere anlatacağım. Artık aracın sürüşüne geçiyoruz. Evet, aracın içindeki görüntü muazzam. Çok hoşuma gitti arkadaşlar GoPro'daki görüntü. Hemen emniyet kemerimizi takıyoruz. Bir yandan da marşımıza basıyoruz demek isterdim ama sadece power butonumuz, power butonuna basmış oluyoruz. Tabii üzerinde Start Engine Stop yazıyor. Aslında biraz eskiden kalmış. Dedim ki bunda bir ortaklık olduğu için haliyle benzinli araçlarda da eyvah, şarj kapağını açık unutmuşum. Emniyet kemerimizi bağlayalım. Aracımızı arkadaşlar D'ye alıp ilerleyebiliriz. Park sensörü bakın otomatik olarak aktif oluyor. İçerideki görüntü muazzam bence. Sizler nasıl, beğendiniz mi? Şu ferah ferah bir ortam olduğunu bence kameradan daha iyi anlıyorsunuz diye düşünüyorum. Kocaman aynalarımız var. Aynalara çok hakimim. Klasiktir. Burada bir sıfır yüzümüzü yapalım. Aslında aracımızın zaten son hız limiti çok yüksek olmadığı için hemen ulaşacağız. Dörtlerimizi şöyle yakayım. Aracımız herhangi bir eco modda değil. E S P'mi de şöyle devre dışı yapıyorum. Tek dokunuşta yaptı. Güzel. Bir kalkalım bakalım. üç, iki, bir. Ayağım dipte, bir anda attı kendini arkaya. yüz yirmi beygir dahi olsa elektrikli aracın gücünü anında hissediyorsunuz ve yüzü gördük. Hiç kesmiyorum ayağımı. Zaten hız sınırımız birazdan devreye girecek. Sizler de göreceksiniz. Evet. Kadrandan da anlayacağınız üzere hız sınırımız aktif oldu. yüz otuz kilometre arkadaşlar bu araçta bir hız sınırı bulunuyor. Yüz soldaki kadranın hareketleri çok hoşuma gidiyor ya. Ani böyle dans ediyor bildiğiniz bazen. Bakın yüz otuz üç, dört de kalıyor. Biraz da bir fren yapalım bakalım.
Evet, gayet dengeli, güzel bir şekilde yavaşlıyor. Şimdi bu arabanın arkadaşlar özellikle konforuna ve sessizliğine odaklanmak istiyorum. Telefonumu şuraya bir yerleştireyim. Evet. Ya bu arabadan güzel bir sessizlik bekliyorum, öyle söyleyeyim sizlere. Bir elektrikli araç daha devam ediyor önümüzde. Daha önce videosunu çektiğimiz bir araç, hatırlarsınız. Şöyle her zamanki klasik yolumuzda sürüşümüzü yapalım. Evet. Hemen bir patinaj çektik. Şöyle her zamanki bizim virajımızda arkadaşlar çok hafif deneyeceğim. Çünkü bu arabanın diyorum ya şu an lastikleri de pek uygun değil. Ee, özellikle de gaz verdiğinizde kafadan açma yapıyor. Ve böyle S U V bir araç kullanıyormuş hissine sahip. Yani yerden oldukça yüksek. Şöyle yolumuza bağlandık. E S P'mizi aktif edelim tekrar. Ve bakalım bizim yollarımızda bu aracı sürmek nasıl olacak. Şimdi ticari araçlarda genel olarak rüzgar sesi çok fazla olur. Bir şöyle yüzlere yüz onlara çıkalım bakalım. Şu an içeride çok çok sessiz bir ortam var. Megane'a dikkat etmemiz gerekiyor. Ne yapacağına karar veremedi. Bizim bu bölge arkadaşlar, tam şu bölge böyle çok karmaşık bir bölge, karmaşık bölgedir. Herkes soldan bir anda sağa atlar. Buradan Toyota Hastanesi'ne dönmeye çalışır. Bakın emniyette gidiyor millet, farkında değil aslında ama işte sağa döneceği için öyle hissediyor. Burası biraz, burası biraz karışık bir ortam. Şu an dışarıdan böyle bir mazot kokusu geliyor. Ee, normalde mazotlu bir araç kullansam acaba borularda problem var mı diye düşünüyordum ama elektrikli araçlarda böyle şeyler düşünmemize gerek yok. Şimdi gelin şöyle ses, ses yalıtımına bakalım beraber. Arkadaşlar araç bir ticariye göre çok sessiz. Bak ticarilerle kıyaslıyorum. Yani aynı yolda bir kediyle gidin. Kedi ile rüzgar sesi arasında çok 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 fark var. Yani kedi çünkü bu sınıfta en iyilerden biridir. Baktığınızda oldukça sessiz. Benim e, ses yalıtımı çok hoşuma gitti. Özellikle de şöyle bak biraz daha düşük hızlara gelelim. Bu otobüse bir yol vermemiz gerekiyor. Zor durumda. Evet. Özellikle de arkadaşlar böyle yüzlere doğru indiğinizde ses yalıtımı mükemmel hale geliyor. Yol sesi de çok güzel. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu aracın Mercedes ortaklığı şu anda anlaşılıyor. Hafif bir elektrik motorunun vızıldaması geliyor.
Sevdim bu aracı. Şu vites de elime iyi yakıştı. Ya bu vitesin yani motorla hiçbir bağlantısı falan yok. Motorların bir vitese ihtiyacı yok zaten. Şöyle B'ye aldığınızda çok daha fazla rejen yapıyor. Ama gaz hissiyatında bir değişen bir şey yok. Gaz hissiyatını şöyle eko moda alıyorsunuz. Bakın şimdi onu göstereceğim sizlere. Bak şu an mesela ayağım dipte. Ama nedir? Altta bir bölüm daha var. Ona bastığınızda böyle son gücünü kullanıyor. Şimdi ben şöyle yapmak istiyorum. Öncelikle şu yakıt değerlerimi sıfırlayayım. Hemen. Çünkü bu yolda ne yakacağız onu bir görelim. Bakın şu anda yirmi altı yakıyormuşuz. yirmi altı çok ciddi bir değer. Bir sıfırlayayım. Hem bir yavaş kullanacağım hem de şu anki performansıyla bakmış oluruz. E, ben bu aracın dijital bir pil göstergesini de görmek isterdim. Şu an göremiyorum. Bu arada yolumuza iki yüz kırk iki yüz elli kilometre menzil gösterirken başlamıştık. Şu an iki yüz onlara düştü. Gayet normal bir durum. Şu an test ettiğimiz için biraz performansına bakıyorum. Performansta şöyle bir durum var. on iki nokta altı saniye fabrika verisi olarak sıfır yüz sizlere sunuyor bu araç. Ee, bir elektrikli araç için az ama şu durum var. Yani, e, bir ara hızlanma yapmak istediğinizde mesela şimdi arkamız serbest. Şöyle diyelim ki işte seksen doksanla gidiyorsunuz. Bakalım. Evet, seksenle gidiyorum. Ee, önümde de farazi bir tır var. Ve onu sollamak istiyorum diyelim. Ayağımı şöyle bastığım anda, yani aslına bakarsanız yüz yirmi beygirlik bir aracın veremeyeceği tarzda sizlere tork vererek anlık hızlanmaları kolaylaştırıyor. Ya bir elektrikli araç kullandığınızda bunu da anlıyorsunuz. Onun, o konuda içiniz rahat olsun. Ha evet, performans daha çok ister miydim? Kesinlikle isterdim. B'de kullanırsanız çok daha az yakarsınız. Sadece şu beni rahatsız etti. Göğüs ön cama yansıyor. Ya bu benim çok sevdiğim bir detay değildir araçlarda. Hoşlanmam bu tarz şeylerden. Biraz o göğsümüz uzun olduğu için yansıma yapıyor. Mesela böyle bayırlara geldiğinizde B'yi alabilirsiniz. Eğer yavaşlamak isterseniz B sizin seviyenizi biraz daha arttırabilir. B'nin de seviyesini ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Hatta B'de sıfır var mı? Yok. biri aldığımızda ha bir sıfır gibi. Bakın şu an hiç e, fren yapmıyor araç. Sıfırda. Bak bu da güzel bir özellik. Komple rejeni kapatmak hoş yani. Kendi o hızlanmasıyla beraber ilerleyebiliyor. Şu bizim virajımıza biraz hızlı girelim. Şeridimizden taşmadan. Yani şimdi tabii ki bu araç bir performans aracı değilim diyor. Onu hissediyorsunuz. Ama yine de böyle yüz yirmi ile yüz otuzda dönemeyeceğiniz virajda olmaz. Şu anda kış lastiklerinin varlığını çok net hissediyorum. Aşırı derecede hamurlaşmış formda. Araba çok yumuşak. Bence yaz lastiğiyle biraz daha sertleşecektir bu. O hamurlaşmayı şu an çok net hissediyorum. Hava çünkü çok sıcak bugün. Bakın yirmi derece hava. Yani kış lastiği için zararlı bile ama tabii ki bu, bu sene bir havalar şaştı çünkü Şubat'tayız. Bu aracın arkadaşlar evet mekaniğine baktık, ses yalıtımına baktık. Ama şundan da bahsetmem lazım. Bu elektrikli bir araç ve elektrikli aracın kullanımına uygun mu? Şu anki elimizdeki E, veriler. Şöyle durum var. kırk dört kilowatt batarya aslına bakarsanız çok fazla değil. E, genelde böyle elli elli beş olmasını istiyorum araçlarda en az. Burada kırk dört kullanılması bir tık biraz eksik olmuş. Tabii ki aracın fiyatı da önemli. Şu an tam fiyatını bilmiyorum. Onu öğrenip yazacağım alt tarafa. E, net fiyatını sizlere. E, çünkü sonuçta batarya ile fiyat paralel orantılı olması gerekiyor. üç yüz kilometre menzil veriyor W L T P'de. Bunu arttırabilirsiniz. Şehir içinde çok fazla kullanarak belki bir üç yüz ellileri görebilirsiniz. Ama genel kullanımda bu iki yüz iki yüz elli kilometre bandında yapacaktır diye düşünüyorum. Ee, tabii bu sizin tamamen kullanım koşulunuzla orantılı olarak gidiyor. Bakın şu anda iki yüz kilometre kalmış bataryamız. Tabii bunu biraz daha anlamak için uzun dönemli test yapmak gerekiyor. Yani kısa sürede anlamak sadece buradaki yakıt değerine bakarak orantılamaktan olur. Şimdi bakalım. Mesela bu kadar basmamıza rağmen işte yirmi bir yirmi iki falan yakmış. Bir de şunu yapalım. Bakın gene sıfırlayalım bunu. Mesela elektrikli araçlar için uzun menzil yapmak istiyorsanız eğer doksandır limitimiz. Şöyle hız regülatörünü alalım Renault'un deyişiyle. Şöyle seksen sekiz, seksen, doksan. Mesela doksanla sabit gidelim. Burada göreceğimiz değer bize zaten aslında uzun yolda doksanla gittiğimizde ne yakacak onu anlatacak. Ya araba beklediğimden yumuşak arkadaşlar. Beklediğimden çok yumuşak, beklediğimden çok sessiz. Bunlar konusunda çok rahat olabilirsiniz. Bakın şimdi şeritten doğru çıkıyorum. Ben hiçbir şeye dokunmuyorum. Hop bizi şeride alıyor. Buradan da mesela enerji akışımızı takip edebiliyoruz. Şu an tekerleklerden motora, motordan da aküye, yani aracı şarj ettiğimizi, regen yaptığımızı gösteren bir ifade var. Hemen direksiyon tutun diye bizlere uyarı veriyor. Bakın olay şimdi değişti. Aküden motora ve motordan da tekerleklere döndü. Buradan takip edebiliyorsunuz. Aslında bu tam olarak bir şehir içi aracı olmuş. Yani bununla şehir içinde çok rahat bir şekilde hareket edebilirsiniz. Performansı sizlere yeterli gelir. Burada biraz gaza basmam lazım. Trafiği tehlikeye atmayalım. Evet. Şöyle tekrar geçelim. Şehir içinde bu aracın şarjını da zor bitirirsiniz. Rahatça yolda alabilirsiniz. Geldik yine bayıra. Hemen rejenle hızımızı sabitliyor. doksanı aşmıyor. Şimdi birazdan belli olacak. Biraz daha doksanla gidersem eğer bana bir ortalama değer verecek. Şimdi arkadaşlar aslında bayır çıktık. Bayır indik. Ve ortalamamız şu anda on üçlerde geziyor. Bu güzel bir değer. on üç kilowatt, on dört kilowatt bunlar on altının altı güzel değerler. on altının altı güzel. Mesela on sekiz benim kendi aracımda yaptığım ortalama değer. Ondan da bahsedeyim sizlere. on sekizi benimki hiç, yani sıfırdan beri on sekiz kilowatt saatte benim yakıtlarım. Bu aracın da doksanla giderseniz eğer on dörtler civarında olacak gözüküyor. Şimdi on dört demek şöyle. Bak çok basit bir hesap var. Sizin deponuz kırk dört kilowatt.
E, bu kullanılabilir kırk kilovata büyük ihtimalle tekabül ediyordur. kırk bölü on dört yapıyorsunuz. E, kırk bölü on dört ortalama üçtür. Yani bu da üç yüze tekabül ediyor. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Ha, yirmi ortalama yakıtla giderseniz eğer, şimdi yüz yirmi ile falan gittiğimizde ya da yüz otuzla büyük ihtimalle yirmilere denk gelecektir. Yani ortalama ekranınızda yirmi yazıyoruz. iki yüz kilometre yol yapacaksınız. Benim hep on sekizdir ve ben e, hiç gazdan ayağımı esirgemem. Bu araçta minimum iki yüz yaparsınız. E, bu şekilde giderseniz doksanla üç yüz yaparsınız. Şehir içinde üç yüz ellileri bence görürsünüz. Herhangi bir bayırda çekiş problemi yaşamazsınız. Bu konuda onu da rahatça söyleyebilirim sizlere. Bunlar hiç problem yaratmaz. Renault Kangoo E-Tech'ten anlatabileceklerim bu şekildeydi. Sizler böyle bir araç alır mıydınız? Ticari araçta dizel kullanan arkadaşlar elektriğe geçmeyi düşünüyor musunuz? Bunları lütfen yorumlara yazın. Çünkü yakıt değerleri ciddi anlamda masraf. Siz bu araçla evde şarj ederek çok rahat kırk elli kuruşlarla işinizi, dükkanınızı döndürebilirsiniz. Özellikle de şehir içinde kırk kuruşları yakalamak çok kolay. Yani performanslı kullansanız bari, kullansanız dahi yakalayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sakarya Renault Ernaz'a da ayrıca teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Güzel bir çekim yapmama vesile oldular. Başka videolarda, başka araçlarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Tam benzinci abileri trollemelik araç. Hem elektrik şarj girişi var, hem arkada da deposu var. Mesela bu haldeyken stop ediyor mu araba? Tamam. Araç D'deyken stop etti. <laughs> Şimdi anladı, P'ye getirin dedi. Yani burada bir tuş olsa çok daha güzel olurmuş ya. Keşke tuş koysalarmış. Şurada bir küçük bir tık tık tık. Arkadaşlar şehir içi kullanımı müthiş derecede güzel. Araca hakimiyet, aracın kullanımı, direksiyonun hissiyatı, şehir içindeki e, kıvraklığı kullanmanız lazım. Çok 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 güzel yani, öyle söyleyeyim. Alt takım özellikle yumuşacık, hiç ses yapmıyor. E, çukurlara girseniz dahi bakın şu an olduğu gibi içeri ses vermiyor. E, araç beklentimin üzerine çıktı özellikle şehir içi kullanımında.